Lan oğlum. Atmalı değil mi bu?
Atmalı.
O ne? Sadece
Aynen aynen bitirmek.
No. Oğlum bir susun ya.
Meredeş vurdu. Ve gol.
Bir bir şey var mı? Ne var?
Kazakta para yatırmış.
Roket attı lan.
Bir biz kalıyoruz.
Hortumunu sikeyim.
Harbiden ha. Trade mi?
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Sen bu çizgiyi geçemezsin.
Ben bu çizgiyi geçerim.
Kanka alınmıyorum. Çok sinirlendim geçen resimden dolayı abi ya bak.
Bu adamı niye şikayet ediyor herif?
Şartiyer. Şartiyer. Ne abi?
Bu ne ya?
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Ne yapıyor?
Lan bu ne? Kim çiziyor abi? Kim çiziyor? Berke sen misin?
Döner çiziyor.
Döner. Ne?
Nasıl bilmiş olabilirsin?
Beyler siz salaksınız. Adam o kadar güzel çizmiş ki. <laughs> O kadar güzel çizmiş.
Bu ne oğlum?
O ne amına koyayım ya?
İnsan mı o hayvan mı oğlum?
Ya dangal nasıl buldu cevabını?
Ya buraya Yecüc'den Mecüc'den Mecüc'ü çıkmış amına koyayım ben nereden bilebiliriz bunu?
Kanka niye 4 tane gözü var?
Yok oğlum o burun delikleri.
Ha, kafasındaki ne?
Bu ne oğlum?
Eşek mi kanka?
Tamam mı?
Abi siz nasıl bildiniz bunu? Nereden bildiniz?
Keşke
Geliyorum oraya.
Amına koyayım alacağım inhibitörü.
Ya.
Kanka ne oluyor amına? Orası senin beceriksizlik değil mi oğlum?